Bir gün İstanbul'da amatör küme maçı oynanıyor, tamam mı? Küçükpazar Cankurtaran maç. 80. dakikaya kadar Cankurtaran önde. Sonra bir anda ortalık karışıyor. Maçın hakemi Mustafa Yanık oyun çok duruyor diye uzatmayı fazla fazla veriyor. Küçükpazar da son dakikalarda atıyor mu golleri abi? Cankurtaran son dakikaya kadar öndeyken maç 2-2 bitiyor. İşte ondan sonra çarşı karışıyor taçan. Can kurtaranlılar hakemin üstüne yürümeye başlıyor. Futbolcular hakemin etrafını sarıyor. Tribünden galis küfürler, ana avrat sövmeler falan. O sırada sağ kenarında maçı izleyen hakem Mustafa Yanık'ın annesi Ayşe teyze daha fazla dayanamıyor. Bakıyor ki adamın biri oğluna sövüyor. Alıyor eline çantayı. Tabii terlik yok olsa anne terliği daha çok acıtır değil mi? İyi biliriz yani. Alıyor abi çantayı. O küfür eden adama bir saldırıyor. Bir annenin en tehlikeli olduğu andır. Herkes şok. Dayak yiyen şaşkın. Benim oğluma nasıl küfredersin diye. Nasıl vuruyor kadıncağız? Durduramıyorlar. Kimse benim oğluma küfredemez diye yıkıyor ortalığı. Aynı zamanda olaylarda yatışıyor tabii bu şaşkınlıkla. Ya o insanların da aileleri var tabii. Biz onları genelde robot gibi görüyoruz. Bu buluşmamızda da bu gerçeği unutmadan hareket etmeye çalışacağım güzel insanlar. Video başlığını seçerken de eski bir Beşiktaş yöneticisi imdadımıza yetişti. Diyordu ki kendileri, yemin ediyorum bu futbol dünyası yeraltı dünyasını utandıracak hale geldi. Hakemlik müessesesi olan biten tartışmalar, kavgalar, bildiriler öyle bir hal aldı ki 90'lı yılların bilirsin faili meçhul dönemleri gibi bir kargaşa var. Bir yerde bir kirli ilişki, tabiri caizse bir susurluk patladı patlayacak. Dürüst bir adam da şu hakemlik camiasından çıksa da bir kendini yaksa, karanlıklar aydınlığa çıksa diyeceğim. Fazla hayalperest diyeceksiniz. O nedenle kendimce yaptığım bazı arşiv çalışmalarıyla birlikte bu camiadan konuştuğum bazı insanların paylaşımlarıyla kendi yorumlarımı sizlerle paylaşıyor olacağım. Onu söyleyeyim. Hadi başlayalım. Güzel insanlar, sevgili Tacan, 3 çeşit hakem vardır. Gördüğünü çalan hakem. Bu ne demek? Cesur, inandığı gibi maç yöneten. Ama ikinci maddeyi de doğuruyor bu. Ne demiştik? Demek ki gördüğünü çalmayan da var. Yani istenileni çalan, etki altında kalan. Bir de liyakatsiz bir yerlere gelmiş yeteneksizler var. 3 çeşit hakemle yürüyor, gidiyoruz işte. Bu nedenle bir maçın hakemi açıklanır açıklanmaz Twitter'dan oluyor trend topic. Adam daha maça çıkmadan manşetlere çıkıyor zaten. Artık kimse keriz değil, her şeyin farkında. Bir takımı şampiyon yapmak istiyorsunuz ya da ligde bırakmak istiyorsunuz diyelim. O takımları korumak için gördüğünü çalan hakemi vermek iyi yöntem. Kendi sahasında oynuyorsa bu takımlar, onları korumak için gördüğünü çalmayan türden hakem seçersin. Ya da üçüncü maddedeki yeteneksiz hakem de olur. Nasılsa kolayca etkilenecektir baskıdan falan. Hata yapsa da ne yapacak? Ev sahibinden yana yapar. Ne güzel değil mi? Ha, şundan emin olun. Hiçbir MHK hakemini arayıp da şu maçı şöyle bitir demez. Ama o hakem kokuyu iyi alır.
Uzmanların genel görüşünden bahsediyorum. Peki asıl suçlu kim? O kadar çoklar ki nereden başlayayım bilmiyorum. Önüm, arkam, sağım, solum not. Bir kere kızmasınlar. Çünkü taraftar hakemleri sevmiyor da onlar da birbirini sevmiyor. Sanki durum çok mu farklı? Hamza Mısır diye bir eski bir hakem vardı Tacan. Sonra köşe yazarı oldu. Bir gün bu Hamza Mısır Trabzon-Kayseri maçı sonrası yazmış ki, isimler nerede? Hı. Yan hakem Alparslan Dedeş penaltıyı vereceği yerde korneri gösterdi diyor. Alparslan kardeşimiz Kadıköy'de oturur. Ne tesadüf değil mi? Diğer yardımcı Erdinç Sezer Tamsa Ankara'da yaşıyor, Fenerbahçelidir. Hatta oğlunun adını bu nedenle Aykut koymuştur. Anladın mı demek istediğini? Sen sonra getirdin bu adamı hakem kurulunun içine soktun. Biz eyyam yapıyorsak onun yaptığı ne hocam? Ha? Oyna, devam. Televizyondan izlediğin yorumlardan etkilenip ertesi gün işte, okulda o adamları referans alma durumu var mesela. Onlar masum mu peki? Siz bakmayın bugünün hakem hocalarının ekrandan ahkam kesmesine. Bakın 1993 yılında hakemler toplanmışlar. Kürsüde söz alanlardan biri Erman Toroğlu ve hakemliğe yönelik eleştiriler yapıyor. Ethem Atasoy da Erman Toroğlu'na sinirlenip kürsüye geliyor ve diyor ki Toroğlu 1986 yılında 1,5 yıllık hakemken futbolculara tanınan haktan istifade edip B klasman hakemi oldu. Haziran'da sınavı geçemedi, C'ye düştü. Sonra 86-87 sezonunda başladıktan 2 ay sonra B'ye ve önemli maçlar yönetememesine rağmen diyor 2 ay sonra da A'ya çıktı. Tabii konuşacak diyor. Yorumsuz geçelim burayı, değil mi? Peki. Yani anladın mı? Kimse taraftara kızmasın. Ben en son bir çift laf ederim gerekirse. İnsanlar hakemlere güvenmiyorlar çünkü onların kararlarında adalet olmadığına dair oldukça fazla ipucu var. İşte Fenerbahçe'nin isyanı vardı mesela, değil mi? Haksızlar mı? Değiller. Penaltı tekrarını golden sonra karara bağlayacak kadar ahmaklaşırsan bu oyundaki güveni sarsarsın. Ha, dün Beşiktaşlı'ya doldu aynısı, yarın kesin Galatasaraylı'ya dolacak. Öyle renklerden arındırmak isterim meseleyi ve zaten maalesef hakemlik müessesesi biraz da futbolun aynasıdır. Aslında sesi en çok çıkanlar kendi yarattıkları canavarla kavga ediyorlar genelde. Ya da o canavar kendileri olabiliyorlar mesela. Yıllardır bu böyle. Bakın Ağustos 1993'te Kuşadası'nda yapılan hakemlik seminerinde hakemler adına konuşma yapan dönemin FIFA kokartlı hakemi Sadık Deda aynen şunları söylüyor. Diyor ki maddi sıkıntı yüzünden uçakla gidip otobüsle gelme gibi bir menfaat temini yoluna bile başvurduk. Bu söz belge sayılmaz mı Tacan? Aynı Sadık Deda bak 92-93 sezonunda bir maça atanıyor. Kocaeli Beşiktaş maçı. Ama maçtan affını istiyor. Hikmetini de o dönem Milliyet Gazetesi'ne açıklıyor. Diyor ki bu maçı yöneteceğimi benden ve MHK'den önce kulüp yöneticileri nasıl öğrenmiş diyor. Madem hakemleri perşembe açıklıyorlar, hafta başından benim ismimi neden sızdırıyorlar?
Ben bunda art niyet ararım. Sadık Dede o maça çıkmadı ama sonra yıllarca böyle ortamlarda düdük çaldılar mı? Çaldılar. Ne olabilir amaç burada peki? Bakın çok net. Ya yönetici MHK yöneticisinden teminat alıyor, rahat olun deniyor ya da büyük bahis, o zamanki adıyla Toto dönüyor beyler, net. Sonra çıkıp da hangi oyundan, hangi güzellikten bahsedeceksin? Geçmişten bir örnek daha. Nisan ayına gidiyoruz. Tamam mı? Nisan 1986. Beşiktaş'ta Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor. Hakem Özcan Oğal. Maçın gözlemcisi Ertuğrul Dilek. İlginç. Aynı zamanda bir gazetenin de hakem yorumcusu. Saçmalığa bakar mısınız? Gariplik buradan başlıyor zaten. Maçtan sonra gazeteye şöyle yazıyor Ertuğrul Dilek. Diyor ki Beşiktaş'ın diyor golünde offside pozisyonunda Metin topu alıp götürüyor. Yan hakemin topa vurulma anı yanlış değerlendirmesiyle o golü kazandı. Ama diyor yine Beşiktaş'ın offside olmayan bir pozisyonda attığı dördüncü gol ve diğer hakemin diyor işte offside görüşü gerekçesiyle iptal edilince iki gol birbirini dengeledi. Şimdi ne anlıyoruz buradan? Hakem Özcan Oğal skora etki eden iki bariz hata yapmış. O zaman ne not beklersiniz? 40 not değil mi? 100 üzerinden 92 vermiş. Şimdi ne yazıyor, ne not veriyor? Akılla alay etmek bu olsa gerek. Yani hakemlerle ilgili sanmayın böyle bir yıllık ne bileyim 3-5 yıllık bir hadise var. Özcan Oğal böyle böyle FIFA kokartı da takıyor, Hakem Derneği Başkanlığı da yapıyor. Sevsinler. Bu camianın içinde o kadar çok yozlaşı hali var ki ben 50 örnek versem sen aşağıya dersin ki abi şundan niye bahsetmedin? Ben de derim ki haklısın güzel kardeşim, ne diyeyim şimdi yani. Değil mi? Mesela bir dönem gözlemci mafyası vardı. Hala yoktur diye ümit edelim. Gözlemciyle iyi ilişki maç nasıl geçerse geçsin ama iyi puan getirdi. MHK emir veriyor, gözlemci hakeme gözü kapalı kötü puan veriyordu mesela. Aksini yapsa maça gidemez, eve ekmek götüremez. O yüzden Hilmi Ok dönemi hayatımıza giren bir kural, gözlemci notu gizlidirdi. Yani sorunlar bu kadar fazlayken çıkıp gelsin yabancı hakem maçlarımızı yönetsin fikri çok da mantıklı gelmiyor bana. Çıkıp bir yabancı gelecek de dertler bitecek mi? Kuruları ne yapacağız? Onlar hakemi değil koltukları düşündükten sonra ooo görmedin mi? Apoel istedi diye UEFA maçında hakemimizi aldılar. Başka hakem verdiler. Bizim federasyonda ses yok. Girişteki hikayeyi ondan anlattım. Hakemlerin de sahipsiz bırakıldığı, canlarının yandığı, ne bileyim şikayet ettiği çok konu var. İçlerinde işini düzgün yapan ya da yapmak isteyen, bu düzen değişsin arzusunda olan az buz adam yok ha sonuçta. Sen MHK'ye güvenmiyorsun da bence hakemler de güvenmiyor. Niye güvensin ki? MHK hakemleri ne zaman destekledi ki? Sürekli de kurul değişiyor gibi bir hava estiriliyor. Açın bakın, sürekli aynı adamlar MHK kurullarında. Ne anladın bu işten? Zekeriya Alp'ten önce Yusuf Namoğlu vardı değil mi? Ondan önce yine yaptı Zekeriya Alp mesela. Bizimle alay ediyorlar ağam. <laughs> Öyle bir filmde vardı ya. Tam böyle yani. Mesela bak Allah aşkına. Sayın Yusuf Namoğlu 3 ayrı dönemde MHK başkanlığı yaptı. Kurdu mu kardeşim şöyle adam akıllı bir çalışma ekibi? Gitti tayinlere, klasmanları kendisi yapmaya kalktı. 10-12 hakemle hem ligi hem kupayı hem VAR'ı götürmeyi denedi. Ya bunlar da insan be abiciğim. Bir tane krizi de yönetemedi. Bir gün hatta unutmuyorum. Tacan çıktı, Telegol vardı, bilir misin, hatırlar mısın televizyon programı? Bağlandı oraya, bak. İtirafa bak Allah aşkına.
Dedi ki Fenerbahçe Manisa maçında Semih Nizami golü iptal edildi. Hakem hatalıydı dedi. Kayseri Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe aleyhine çalınmayan penaltılar var. Bu iki maçta böylece dengeleme olmuştur. Anladın mı? Kayseri mağdur oldu hocam, onu ne yapacağız? Boş ver Kayseri'yi. Namoğlu dönemi berbattı zaten. Hakem azarlama desen var. Klasman liyakatsizliği var. Bir haftada 3 maçta görevlendirilen hakem var. Ne ararsan. Diyorum ya, hakemlerin de haklı olduğu yerler var. Ve bunlar. Sen iletişim çağında iletişemezsen biz de kafamıza anne telli gelene kadar bu hakemleri robot zannetmeye devam ederiz. Öyle mi? Sesini tonunu bilmiyoruz çoğunun. Ya da ne bileyim ne yerler ne içerler hiç haberimiz yok. Onlar robot bizim gözümüzde. Saydır babam saydır sonra. Bu pek muhterem MHK başkanları ne hikmetle o göreve geliyorlar? Biri bize açıklasın ya. Yoksa benim kötü bir örneğim var, kusura bakmasın kimse yani. Eskiden çok kıymetli bir dernek vardı, dergi vardı, özür dilerim. Hakem Dünyası diye Metin Bademli Üstad çıkarırdı o dergiyi. O üstadın yazdığı bir diyaloğu da sizle paylaşmak istiyorum. Bir gün federasyon seçimi var diyor. Ben kestirmeden anlatayım. MHK listesine bakıyor Metin Bademli. Gidiyor Ergun Gürsoy'a, diyor ki abi bu kadro çok kötü. Liyakatsiz, kim yaptı bunu? Siz Bülent Yavuz'u tanıyor musunuz? Hiç yakışıyor mu bu listenize diyor. Ergun Gürsoy da diyor ki falanca milletvekili rica etti, o sebeple koydu. Bugünkü noktaya gelişimizde o hatırlı kişilerin de rolü hep büyük olmuştur. Bunu unutmayın. Tabi o koltuk kıymetli. MHK'ye girdiğin anda telefonları susmaz artık. Ömrün uçaklarda, havaalanlarında, otellerde geçer. Ekrandaysan sallarsın. Her hakem hatasında tweet atarsın. Var böyleleri. Biliyorsun sen kimin olduğunu onların. Ama MHK kuruluna girdiysen hakemler de insan, hata yaparlar. Yemezler hocam, yemezler. Taraftarı aldatmaya yönelik hareketler bunlar. İşte bu kocaman bir sorun. Bunu çözmemiz lazım. Federasyon seçimi kazanır. Ertesi gün, hafta her neyse hemen MHK listesi yapılır. Derme çatma bir liste. Sonra hakemin de taraftarın da çilesi devam eder. Sen televizyonda hakeme söylemediğini bırakmayan adamla Kıbrıslara gidersen MHK Başkan Vekili, sonra biz adaleti kimden bekleyelim? Söyle de bilelim yani. Maçtan sonra Merkez Hakem Kurulu beni desteklemeyecekse ben kendimi yalnız hissederim, öyle değil mi? Bugün hakemler yalnız. Hakemler MHK ile ilgili şunu düşünüyor olabilirler. Federasyon altında üvey evlat gibi çünkü MHK. Bir de Kulüpler Birliği de girdi ya yani işin içerisine, hakemlerle ilgili herkes konuşuyor falan. He, yanlış anlaşılmasın. Hakemler masum falan demek istemiyorum. Sadece meseleyi 360 derece sunma derdindeyim. O kadar. Şimdi şöyle toparlayayım. 5 Şubat 1992 Hürriyet'in manşetini aktarıyorum. Kokart için Fener'i yaktı. Şimdi takım isimlerine takılmayın. Her takım eşit şekilde mağdur edilmiş. Her takım bence eşit şekilde kollanmıştır. Olaya verin kendinizi yani. O zaman futbol şube sorumlusu Aziz Yıldırım diyor ki maçtan önce diyor Ertuğrul Dilek hakem Bülent Yavuz'a FIFA kokartı takacağını açıkladı. Sırf o tören içinde hakem maçı oynattı diyor. Oysa saha balçık halde yıkılıyor, her taraf suyla kaplı, taçan çizgiler görünmüyordu. Ertuğrul Dilek ne diyor peki?
Biz ikinci ligde çok maç oynatıyoruz böyle. Zemin çamur da evet de dünyanın her yerinde çamurlu sahada maç oynanır diye. Tarihten bir örnekle devam edeyim. Kemal Ulusu Federasyonu'nda MHK Başkanlığı yapmış birisi İhsan Tümen 1990'da dedi ki hakemlik geçim kaynağı temin etme yolu değildir. Ücretleri arttırırken maç sayılarını sınırlamazsanız hakem bu geliri kaybetmemek için arzularına rağm olur. Kişiliğinden taviz vermek zorunda kalır. Vermesin sayın abiciğim. Vermesin. Rızık Allah'tandır ya, korkmasın. Çekilsin kenara. Bir delikanlı da çıksın açıklasın olanı biteni. Ama ne gerek var değil mi? Ha, bakın güzel insanlar. Hakemlerle ilgili ne yapılmalı? Abi öyle konuşuyorsun da çözüm önerin ne? Diyorsan aktarayım öyle bitireyim. Birincisi bu 9 MHK üyesi niye var abi? 9 kişi niye var? Çok fazlalar. Gereksiz bir politika ve o kadro daralmak zorunda. Daraltılmalı. MHK Başkanı ülkenin güvendiği insanlardan seçilmeli ve başarısızsa görevden alınabilmeli. Statü gereği mümkün değil de ondan söylüyorum. Şu VAR meselesini sağlıklı bir zemine oturtabilmeliyiz artık. Nerede suya sabuna dokunmayacak adam var, VAR'ın başında. Hatalı şekilde müdahale olursa maç verilmiyor biliyorsun. Ödleri kopuyor. İlle %100 emin olacakmışsın. Ya olur mu öyle bir korku ya? Sonra sözleşmesini feshediyorsunuz adamların. Bir de hakem bunu şimdi kafasına takarak hakemlik yapmaya kalkarsa kendisini nasıl gerçekleştirsin? MHK'den korkan hakem var. Zaten medyadan korkuyor. İki tweet'e cenazesini kaldırıyoruz, linç ediyoruz. Yöneticiler desen aynı. Şu soyunma odası koridorları neler gördü ha? Yaşanmış bir hadise anlatayım. Bir gün bir kulüp başkanı soyunma odasına giriyor Taçan. Hakemleri soyunma odasından bahsediyorum ve bayağı tehdit ediyor bunları. Maçın hakemi de sağlamlardan ha. Gidiyor cesaretle rapor ediyor. Sonra disiplin kurulu toplanıyor. Gündem maddesinde bu olay var. Diyor ki içlerinden bana anlatan hukukçu, herkes diyor tavana bakmaya başladı, tavanı seyretmeye başladı diyor. Kimse kuralı uygulayamıyor. Sonra bambaşka bir meseleden para cezası yapıştırıp devam ediyorlar. Birisi adalet mi, güven mi dedi. Bu ülkede statta hakem alıkonuldu beyler. Sonra işte Cüneyt Çakır Avrupa'da başka maç yönetiyor, burada başka. Ne yapsın adam? <laughs> Yönetir tabii. Ya da şöyle de denilebilir. Buradaki aşırı baskı orada kendisine avantaj sağlıyor olabilir yani. UEFA'nın telkini, hakemi yönlendirmesi de güzel. O işi çözdün mü iş tamam. Neyse nerede kalmıştın? Ha? Var meselesi. <clears throat> VAR'a gittikten sonra kararınızı değiştirirseniz notunuz düşüyor. Böyle bir şey de var. Ben mesela gitmek istemem VAR'a. VAR gözlemciden daha beter yani. VAR'ın olma sebebi biraz da o. Kararları doğru verelim ki gerek kalmasın VAR'a. O işaretleri verip kameraya doğru koşmak yok İngiltere'de mesela. Hepinize söylüyorum. Alın bir örnek daha son aklıma geldi. Mayıs 1993 yine Milliyet Gazetesi'nden bir haber. Bu önemli. Niye geç aklıma geldi bilmiyorum. Bir yemek için Taçan 125 hakemi Eskişehir'e peşkeş çektiler. Ne biliyor musun? Bir yemek düzenliyor MHK. Parasını şampiyon kulüp ödüyor. Herhalde vermek istedikleri mesaj şu. Siz bu hakemler sayesinde şampiyon oldunuz. Bu örneklerin yaşandığı bir ülkede ismi kirlenmemiş, liyakat sahibi, güvenilen insanların işbaşı yapması şart. Ricacı hakemlerden kurtulmadıkça, telefonla klasman alma işi son bulmadıkça, ahbap ve çavuş temsilci kadrolarından temizlenmedikçe, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu tahkimi hakemin raporunun arkasında durmadıkça mümkün değil bu hakemlerle bu oyun izlenmez. Böyle bir düzende şampiyonluk kovalıyor.
Biletler, formalar alıyor, heyecanlanıyorsunuz. O kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum ki ben bunları niye anlatıyorum biliyor musunuz? Hani Matrix'te Neo diyor ya, gözlerim neden acıyor falan. Morpheus cevap veriyor. Çünkü onları daha önce kullanmamıştın. Benim gözler kan çanağı oldu. Offside'ı bozayım da azıcık da siz yanın diye. Ne dedik? Ben yanmazsam, sen yanmazsan nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa, değil mi?